Herkese merhabalar.
Açıyor.
Evet, e, karakterler kendilerini tanıtsın.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle ben... Adım neydi? <laughs> Ben Elif Yaren'in en iyi arkadaşıyım. Sinema dostuyum. Bu kadar. Umay da bizim oyuncumuz.
Evet, merhabalar, ben Umay. Yaren'in bilmem kaç senelik sanal arkadaşıyım. Pandemiden sonra realde de görüşmeye başladık. Ya Rabbi şükür. Bunları bu işe ben sürüklemiş olabilirim bir tık. Öyle bir durum da var.
Hayır. Biz herkes birbirine şey attı. Pelin Esmer abi, abi Tülin Özen hadi gidelim attı ve sonra biz birleşip gidiyoruz.
Ben sadece Tülin'in olduğunu gördüm ve dedim ki arkadaşlar gidiyoruz değil mi?
<laughs>
yirmi dakika önce tanıştılar bu arada.
Biz sıcakkanlıyız.
Benim sosyal anksiyetem falan yok.
Biz sıcakkanlıyız.
E, birazdan en yakın arkadaş olup beni e, kınalda bırakacaklar.
Seni dışlayacağız, evet.
Çok sıcak ve yer yok. Yere oturduk.
Ve yer yok, tıklım tıkış. Ve şunu söylemek istiyorum.
Kaptan almıyor, almıyor, alma artık, almıyor.
Hayır, şunu söyleyeceğim. Vapur insanları çok saygısızsınız. Yayılarak oturuyorsunuz adalar vapur insanları. Böyle yapmayın. Beş kişilik yere üç kişi oturmayın. Çok ayıp. Biz yere oturduk.
Haklı. Haklı vallahi. Çok haklı.
Şu an yanlış yollardan e, geçerek e, patates kızartması yemeye gidiyoruz.
Selam.
Çay içmek istiyorum artık. Çay. Çay istiyorum.
Dedemin canı çay istiyor. Biz de ona çay aldık.
Neden Büyükada'dayız? Anlat takipçilerine.
Evet, anlatır mısın lütfen? Biz neden buradayız?
E,
Neden buradayız?
Bu cumartesi günü.
sinemada evet, sinemada festivali sebebiyle Büyükada'ya geldik. E, Taş Mektep'te saat altıda e, ustalık sınıfı var. Pelin Esmer ve Tülin Özen'den. Tülin Özen moderatörlüğünde Pelin Esmer'i dinleyeceğiz.
<laughs> Konuşamıyor.
<laughs> Konuşamıyorum. Doğanın engelleri. Böyle e, bir akşam geçirmeyi planlıyoruz. Yanıma kimi sürükleyebilirim dedim. Bu ikisi e, bana en müsait insanlar geldiler. Bunu isteyecek.
Hayır, yanlış anlatıyorsun. Ben sana attım. Ay buna gitsek mi diye. Sen dedin ki aa biz gitmeyi planlıyoruz. Sonra ben de dahil oldum.
Sen de gel. Evet. Afiyet.
Sağ ol canım. Yani sabahtan beri şunun hayali kurduğum için yediden beri.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda çay içiyoruz. Banu Ber şeyini Berberoğlu muydu o? Banu Berberoğlu gibi hissettim. Burada yapışmış. <laughs> Meyve olarak da iki tane meyve yiyorum. Sıcak olduğu için içemiyorum.
üç yüz lira verdiğimiz patates kızartmasına fokus. altı yüz.
Şey gibi değil miyim? Selçuk Yöntem'in
yedi yüz. <laughs>
ters mektep yollarında yürürken.
Biz okula böyle giderdik. Mektebe.
Şu biliyor musunuz?
Ben çıkarım, ben enayiyim.
Ben de çıkıyorum. <laughs> Çak.
Bir tek onun için çıkarım.
Onların yazdığı dünya da değildir belki. Evet. Ama sen başka bir şekilde kurarsın.
Hı hı.
O, o bir şey.
O ısrarla orta boylu dersen uzun boylu diyorsan uzun boyludur artık.
Kaşını gözünü sen çizersin yani.
Hı hı.
Eğer hele o kadar da detaylı yapmadıysa. E, zaten konu, e, hiçbir zaman hi- hikayeyi çok önemseyen, seven biri olsam bile hiçbir zaman ne okuduğumda, ne izlediğimde, ne yaptığımda e, sonunda hikayeyi hatırlamam. Yani onu, ama o hikaye bir harçtır benim için. Yani o dünyaya girmem için, çünkü o merakı uyandırmak için o karakter şey oluyor, tetikleniyor. Ee, ya da belki gözünde daha net görünüyor.
Evet. Ne oldu? Pelin Esmer'i gördük. Sohbet ettim hatta. Selam dedik. Nasılsın Pelin? Elif'im uyuyor. Umay'ım burada.
Sektörsel sancılarım var.
Hep var. Hep hep hep.
Bitmiyor.
Ayın güzelliği peki?
Merhaba. Günü pilavcıda bitiriyoruz.
Bir şey diyeceğim. Bayağı iyi duruyor burada pilavlar. Şöyle ee, karışık tabak ve açık ayran.
Evet. Ben karışık yiyorum.
Salatalı pilav.
Salata.
Zaten başka bir şey yese ben şaşırırdım. Ben kekikli yiyorum.
Gerçekten. Şimdi başka pilav koymuşlar. Yani bazı mekanlar ve şöyle yazmışlar.
Bak.
Aş.
Benim hoşuma gitti açıkçası.
Anladınız mı? Anladınız mı? Ben bunu komik bulmuyorum.
Allah. Benim hoşuma gitti.
Yeter artık yani. Bu komikli isimler
Sen pilavını ye bakalım, beğenecek mi?
güzel. Ben pilav seviyorum. Beni susturmak için böyle şeyler yapamazsın ya sen.
Sen? Sansür.
Yok dedi.
Güzel ama saatten dolayı pilav biraz bayat tabii. Ama tavuğu bayağı iyi.
Ne alacağız? Hmm. Aa, gittim sonra sahneye gittim.